Herkese merhabalar. Bugün kış hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bugün yapacağımız hazırlık patlıcanlı, biberli şakşuka. Domateslerimiz, biberlerimizi, patlıcanlarımızı aldık. Kırmızı biberler ve bunlar da geçen yaptığımız soslar şu anda bekliyorlar yerleştirilmeyi. Kızartmayla başlayacağız. Önce biberlerimizi, patlıcanlarımızı yıkayıp doğrayacağız. Doğradıktan sonra yağda kızartacağız. Sonra domatesli soslarını yapıp kızartılmış biber ve patlıcanları içine katacağız. İsterseniz kabak da koyabilirsiniz. Ben kabak da koyacağım. Bana kolay gelsin, size iyi izlemeler. Patlıcanları alacalı bir şekilde soyduk. Şimdi doğrayacağız. Sonra üzerlerine tuz ve şeker serpip bırakacağız. Doğramalarımız bitti. Şimdi şeker ve tuzunu serpelim. Bu şekilde acı suları çıkacak. Ne oluyor? Sonra çıkan acı suları sıkıp kızartmaya başlayacağız. Bu da şeker. Malzemeler yıkandı. Patlıcanlar doğrandı. Şimdi sıra biberlerde. Biberlerden doğramaya başlıyoruz. Biberlerimizi de doğradık. Bir yandan biberlerimiz pişiyor. Pişmiş halleri. Bir yandan da kırmızı biberlerimizi hazırlıyoruz. Biberlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Sonra rondoyu yerleştiriyoruz. Bu şekilde de doğranmış hali, yani kıyılmış hali. Buna domatesleri de ekleyeceğiz. Domateslerimize geçtik. Bu şekilde doğrayıp rondodan geçiriyoruz. Kırmızı biberlerimiz bu kadar oldu. Normal köy biberlerimiz de pişiyor. Domates kabımızı doldurduk. Biberler burada pişmeye devam ediyor. Patlıcanlarımıza geçtik. Hem de domatesimizi pişirmeye başladık. Domates sosu piştikten sonra kızarttığımız ürünleri içine koyacağız.
Domates sosumuz kaynıyor. İyice kaynayacak. Hafiften katılaşmaya başlayacak. Suyunu çekecek. Burada da patlıcanlarımız pişmeye devam ediyor. Yeni koyduk patlıcanı. Burada da pişirdiklerimiz var. Biber, patlıcan. Kalan patlıcanlarımız. Domates sosumuz kaynadı. Ama daha tam olarak olmadı. Bu arada burada kabaklarımız pişiyor. Kalan kabaklarımız bir sefer daha pişecek. Sonra sosla kızarttığımız sebzeleri buluşturacağız. Ve mutlu son. Sebzelerimizi domates soslarımızı kavuşturduk. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi bu sosumuzun içine büyük baş bir sarımsağı ezip koyuyoruz. Fazla da karıştırmayalım, sebzeler ezilmesin. Bir taşım kaynayınca alacağız. İçine tuzunu, iki yemek kaşığı kadar tuz koyacağım. Bir yemek kaşığı da şeker ve bir büyük baş sarımsak dediğim gibi ezip koyuyorum içine. Ondan sonra sıcak sıcak kavanozları dolduracağız. Şekerini, tuzunu, sarımsağını koyduk. Güzel karıştıralım.
Güzel görünüyor. Bu şekilde kaynatacağız. beş on dakika kaynatırız herhalde. Tam olarak bozulmasın kavanozlarda diye, sıcak olsun. Çünkü kızarttığımız kızartmalar soğumuştu. O arada ben kavanozları hazırlayayım. Videomu İnşallah sonuna kadar izlersiniz. Eğer abone olmadıysanız abone olun. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın.